Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün tam bir sonbahar temasıyla beraber Ekim okumalarımı yorumlayacağım. Bir de Kasım için çok çok iyi bir plan yaptım. Ondan da bahsetmek istiyorum. Hemen Ekim okumalarıma başlayayım ve bu ayın en zor kitabıyla başlamak istiyorum. William Faulkner'ın Ses ve Öfke kitabını okudum ve neyse ki tek başıma okumadım. Ee, belki sizler de takip ediyorsunuzdur. Hani Ömer de aynı zamanda bir YouTube kanalı var. Muhakkak aşağıya bırakırım. E, takip etmenizi tavsiye ederim. Gerçekten bence çok kaliteli içerikler üretiyor. Yorumları da oldukça iyi seviyede diye düşünüyorum. Ben ondan e, çok güzel yorumlar dinledim şimdiye kadar. Hani kanalını neredeyse açtığı ilk günden beri takip ediyorum galiba. Sanırım ben takip etmeye başladığımda iki yüz üç yüz civarında bir takipçisi bile belki vardı, belki yoktu. Gerçekten emin değilim. Ama onun vesilesiyle bir kitap kulübüne katılma şansım oldu. Böyle küçük, kapalı bir kulüp ve ilk kitapları da Ses ve Öfke'ydi. Onlar bir müddettir devam ediyormuş zaten ama ben maalesef çok geç yakaladım bu kitap kulübünü. Fakat tam kitabına denk geldi. Bu kitap kesinlikle birileriyle beraber okunması gereken bir kitap. William Faulkner'a da Ses ve Öfke'yle başlamak ne kadar doğru gerçekten bilmiyorum ama ben bu kitap kulübü vesilesiyle bu şekilde başlamış oldum. Pişman değilim. Hani bir grup çok tatlı insanla beraber okuyup yorumlamak gerçekten çok keyifli oldu. William Faulkner'ın Ses ve Öfke kitabı dört bölümden oluşuyor ve bu dört bölümde dört tane anlatıcı var. Yanlış hatırlamıyorsam, şimdi yıllarını yanlış söylemiş olmayayım ama bin dokuz yüz yirmi sekiz, bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz yirmi sekizlere tekrar dönüyor. Arada şöyle bir geriye gidiş var kitabın içerisinde. Fakat anlatıcılar ve anlatım tarzı tamamen uçmuş durumda. Yani anlaması çok zor, zor bir kitaptı. İlk bölüm yedi Nisan bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihini baz alarak anlatılan, e, hikayede e, zihinsel engelli Benji'nin ağzından, daha doğrusu bakış açısıyla okuyoruz kitabı. Haliyle, e, zihinsel engelli bir bireyin, e, gözünden dinlediğimiz ve anlamaya çalıştığımız için oldukça karmaşıktı. Sürekli zaman kaymaları oluyor, aralar anılarla gün birbirine giriyor. Takip etmek gerçekten çok zor oluyor. Bu bölümü atlattıktan sonra kolay olacağını düşünmüştüm. Fakat iki bölüm, ikinci bölüme geçtim. İkinci bölümde bu sefer geçmişe gidiyor, bin dokuz yüz on tarihine ve bu tarihte, e, Benji'nin Kardeşi olan Quentin'in bakış açısıyla okuyoruz. Fakat Quentin'in zihni gerçekten çok yorucu bir zihin. Karmaşalar içerisinde takıntılı bir birey. Zaten takıntılı ol-, olduğu bir kız kardeşi var. Onunla ilgili sürekli endişeler içerisinde, ailesinin kendisinden beklentileri çok yüksek olduğu için onun da ayrıca bir baskısı var. Kendisi zaten depresif ve karamsar bir karakter, haliyle zihni oldukça karmaşık. Bu bölümde özellikle bilinç akışı tekniği de çok yoğun kullanılmış. Yani çok yoğun diyemem ama aralarda böyle o bilinç akışı bayağı bir kaymalara neden oluyor. Ve haliyle ikinci bölümde çok daha fazla zorlandım. Hani orayı anlamakta daha güçlük çektim. Dördüncü bölümde diğer bir kardeş olan Jason'ın bakış açısıyla dinliyoruz. Öfke dolu bir bölüm. Hani Jason'ın kendisiyle ilgili işte ailesinin ona haksızlık yaptığını, diğer kardeşlerine gösterilen tolerans, yardım ve desteğin kendisine gösterilmediğini ama aslında her şeyin en iyisini kendisinin hak ettiğini düşündüğü ve bu nedenle ailesindeki herkese inanılmaz bir öfke beslediği, özellikle evin içerisinde çalışan siyahi bireylere karşı inanılmaz bir öfke duyması şeklinde inanılmaz öfkeli bir bölümdü. Son bölümde evin içinde çalışan siyahi bir birey olan Dilsey'in gözünden izliyoruz. Aslında en zordan en kolaya doğru gidiyordu diyebilirim hikaye. E, temel olarak özünde de hikaye aslında bu ailenin yıllar içerisindeki dönüşümünü, çöküşünü hem zihinsel olarak görüyoruz hem de maddi olarak görüyoruz. Hani hayatlarındaki bir takım değişiklikleri. E, fakat e, dediğim gibi çok zordan çok kolaya gidiyordu ve bence her bölümün temsil ettiği ayrı bir duygu vardı gibi geliyor. Hani ilk bölüm veya duygu veya durum diyebilirim aslında. Yani ilk bölüm saflığı, masumiyeti ve çaresizliği temsil ediyordu. İkinci bölüm takıntılı olmayı, depresif olmayı temsil ediyordu. Üçüncü bölüm öfkeyi temsil ediyordu. Dördüncü bölüm de ne olursa olsun şükürcülüğü ve dinginliği temsil ediyordu. O yüzden böyle duygularda şekil değiştiriyor gibi. Yani bu kitabı okumak gerçekten çok zordu. Herkesin okuması gereken bir kitap mı bilmiyorum. Hani gerçekten ya ben bir şey okumak istiyorum ama beni çok zorlasın edebi olarak, benim kafamı karıştırsın, <laughs> çorba etsin diyorsanız okuyun gerçekten. Ama Benim en büyük avantajım bu kitabı birileriyle beraber okumak oldu. Kesinlikle o açıdan çok memnunum. İyi ki bu şekilde denk geldi. Sonrasında tartıştık epey. Çok dağınık bir kitap olduğu için parçaları birleştirmek kesinlikle kolay değil. Herkes farklı yerleri farklı algılamış olabiliyor. Haliyle böyle biz beş kişi parçaları birleştire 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 bir şekilde toparlamış olduk. Ben okuduğuma memnunum. William Faulkner'a devam edeceğim. Aslında Çılgın Palmiyeleri zaten çok okumak istiyordum. Daha önce de belki bahsetmiştim. Denk gelenler olmuştur. Perfect Days filminde ana karakter Çılgın Palmiyeler kitabını okuyordu ve ben o kita- e, filme aşık oldum diyebilirim. O yüzden de o kitabı da aşırı merak etmiştim. Sadece sırf o karakter aslında bu kitabı okuduğu için ben de okumak istemiştim. Şimdi bir sonraki kitabıma geçeceğim. Beni bu ay mahveden <laughs> kitap Veba Yılı Günlüğü. Bu arada ezan okunmaya başladı. Umuyorum çok yüksek bir ses gelmiyordur. Belki bir kulaklık taksam iyi olabilir. Burada ses farklılaşabilir. Haberiniz olsun. Umuyorum ses şu anda bir tık daha steril geliyordur. Bu ay beni mahveden kitap bu oldu. Çok uzun sürdü Veba Yılı Günlüğü'nü okumam. Aslında bu kitaptan beklentim çok çok yüksekti. Aşırı derecede merak ederek almıştım. Biraz araştırmalarım sonucunda hani e, neyi araştırıyordum çok hatırlamıyorum. Bir, bir sene önce almıştım bu kitabı. Belki daha uzun süre önce de olabilir. Fakat e, bu kitabın özellikle o konuyla ilgili çok e, tavsiye edildiğini hatırlıyorum. Belki e, Camus'un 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 Veba kitabını okuduktan sonra, bir an karıştırdım, Camus'un mu Kafka'nın mı? Yok, Camus'un. <laughs> Camus'un Veba kitabını okuduktan sonra biraz bu konularla ilgili araştırma yaparken denk gelmiştim. İşte o e, hastalık, e, pandemi dönemlerinde insan psikolojisine dair, o değişikliğe dair bir şeyler okumak istediğim için. Veba Yılı Günlüğü ise yani neden tam anlamıyla sevemedim e, onu açıklayayım ama yapıntısından bahsedeyim aslında öncelikle kitabın. E, karakterimiz yani gerçekten bir günlük tutuyor ve orada e, istatistikler veriyor. Şu kadar kişi öldü, şu bölgede şöyle oldu, böyle oldu, insanlar şöyle davrandı. Aslında konuyu ele alış biçimi açısından hani ölüm sayıları nelerdi, toplumda nasıl değişiklikler görüldü, işte bu toplumsal bu zor dönemlerde hani iyilik yapmaya yönelen insanlarla yine kendini kayırmaya çalışan ve işte kara borsaya düşüyor bazı ürünler vesaire, orada tamamen yine kötü niyetli davranan insanlar, toplumsal, sosyolojik dönüşüm, psikolojik dönüşüm vesaire her açıdan ele almıştı. Fakat ya kitabın dili o kadar yavan ki.
E, o kadar böyle tatsız bir dili var ki inanılmaz derecede sıktı beni. Aslında konu, anlattığı şeyler bence harikaydı. E, ama tam olarak da böyle anlatılmak istenmiş gibi geldi bana. Çünkü aslında ya, yazı yazmayla hiçbir ilişkisi olmayan bir adamın e, tamamen kendince aldığı notlar, günlükler vesaireler, fakat böyle sanki ara ara resmi bir doküman okuyormuşum gibi bile hissettim. O yüzden maalesef çok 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 severek okuyamadım diyebilirim. Fakat konusu gerçekten iyi kaleme alınsaydı, ya iyi kaleme alınsaydı demek istemiyorum yani amaç buymuş bence zaten, ama daha böyle merak unsurlarıyla zenginleştirilerek ele alınsaydı bence daha keyif alırdım diye düşünüyorum. Sonra bir sonraki kitabım, böyle hemen günübirlik bir kitap okumak istemiştim. Halil Cibran'dan Ermiş kitabını okudum. Bence tatlı bir kitaptı. Hani e, bir karakterimiz zaten Ermiş e, ve e, bulunduğu şehirden ayrılırken insanlar ona hayatla ilgili e, farklı alanlarda görüşlerini soruyor. Ve o da çok güzel bir şekilde cevap veriyor. Bence genel olarak cevaplar çok güzeldi, çok keyifliydi. Tabii ki daha modernize olmamış cevaplar da vardı. Haliyle oralar birazcık daha kopuktu diyebilirim. Daha sonuçta bu kitap hani bin dokuz yüzlerin başında yazılmış bir kitap olduğu için haliyle günümüze çok hitap etmeyebiliyor. Ama yine de bence okuması keyifli bir kitaptı. Hani illaki alın okuyun der miyim? Yok demem ama böyle kıssadan hisse tadında böyle küçük küçük hani kendini aşmış, hayata dair birçok şeyi görmüş bir adamın tavsiyeleri diyebilirim. Ben keyifle okudum. Hani bir günlük bir okuma için gayet güzeldi. Şimdi bu ay çok beğendiğim diğer bir kitapla devam ediyorum. Örümcek Kadının Öpücüğü. Ben bu kitabı niyeyse, ya ben bazen kitaplarla ilgili çok fazla araştırma yapmadığım için bil-, bilmiyorum bazı şeyleri. Ben bu kitabı yeni sanıyordum. Bir arkadaşım aldı bunu bana. Ve sonra yani arka kapağına bile hiç bakmamışım. Sonra baktım ki meğerse bin dokuz yüz yetmiş altıda yayınlanmış. Ama neyse ki bunu okumaya <laughs> başlamadan önce fark etmiştim. Fakat hep böyle kafamda bu kitabın yeni, modern eserlerden, hani modernden kastım da hani son iki binler sonrası çıkmış kitaplardan biri olduğunu düşünmüştüm. Ha, bin dokuz yüz yetmiş altıda modern edebiyata giriyor sonuçta, şey değil, çok uzak bir tarih değil. Ama hep böyle kafamda bunun belki son beş on senede, hatta belki çok daha yeni çıkmış bir kitap olarak kodlamıştım. Neyse, öncelikli olarak ben e, Bu kitabın bir arka kapağını okumak istiyorum sizlere. Sonra ona göre yorum yapacağım. Umudu kaybetmek ne korkunç bir şey. Benim başıma gelen de işte bu. Valentin Arregui, isimleri yanlış okuyor olabilirim. Muhalif bir siyasi hareketin liderliğini üstlenmiş yirmi altı yaşında genç bir adamdır. Luis Molina ise kırk yaşlarında popüler kültürün fantezileriyle yaşayan bir vitrin düzenleyicisidir. Birbirinden son derece farklı görünen bu iki insanın hayatları Buenos Aires'teki bir hapishanenin hücresinde kesişir ve önce ihtiyatla başlayan arkadaşlıkları yerini zamanla birbirlerini dönüştüren çarpıcı bir dayanışmaya bırakır. E, bu kitabı ben aşırı derecede sevdim. Kitap e, dediği gibi hapishanede geçiyor. Neredeyse tek bir hücre, e, bütün sahne oralarda dönüyor. E, kitabın sonunda sadece farklı bir e, bölgede farklı bir sahneye gidiyor ama neredeyse bütün kitap bir hücre içerisinde geçiyor. Ve bu iki adamın yavaş yavaş dostluklarını, yakınlaşmalarını inşa etmesini okuyoruz. İşte hapishane ortamı zaten, iki kişiler sohbet ediyorlar. E, Molina e, sürekli film anlatıyor. Film anlatımı çok keyifli, çok detaylı anlatıyor bu arada. Yani bir filmi bu kadar detaylı anlatabilmek, e, kafada canlandırabilmek, bilmesini sağlamak bile aslında çok e, zor, e, önemli bir meziyet bence. İşte bu e, anlattıkça, sohbet ettikçe, birbirlerini tanımaya çalıştıkça daha da yakınlaşıyorlar. E, ve sonunda da e, aslında hikayenin ana noktasına bağlanıyor. E, ben çok çok keyifle okudum. E, her kısmını keyifle okudum. Oldukça bu kadar sakin, aslında tek düze giden bir hikayenin bu kadar keyifli okunabiliyor olması, e, bu kadar sıcak olması ben benim çok çok hoşuma gitti. E, bu kadar böyle hani en başta başladığım zaman ya e, sıkıcı olabilir mi acaba diye şüpheye düşmüştüm ama ben çok keyifle okudum. Ve sonrasında da aslında kitapla ilgili en önemli vardığım e, kanaat şu oldu. Yani bir insan ailesinden, etrafından, toplumdan yeterince sevgi görmediyse, e, görülmemişse, kabullenilmemişse, dışlanmışsa göreceği herhangi bir sevgi kırıntısı onun dünyaları bile kurban etmesine, o sevgi kırıntısı gördüğü insan için ölümü bile göze almasına neden olabilecek kadar tehlikeli olabiliyor. O yüzden gerçekten hani aileler olarak insanın çocuğuna sevgi göstermesi, Çok kritik. Yani sevginin tam olarak ne olduğunu bilmiyorsa bir insan, bu sevgi kırıntıları gerçekten yanlış kararlar vermesinde çok büyük etken olabiliyor. Çok üzücü bir sonu vardı. Ben hani gerçekten böyle sinirlendim, neden yaptım böyle bir şeyi diye inanılmaz sinirlendiğim bir son oldu ama çok keyifle okuduğum bir kitap oldu. Evet, bu ayın e, kurgu dışı kitabı Tüfek, Mikrop ve Çelik'ti. Benim için bir miktar hayal kırıklığı oldu bu kitap. Aslında kitap bence çok çok iyi başlamıştı. Fakat daha en başından beri bir takım soru işaretlerim oldu. Hani yapılan açıklamaların ne kadar bilimsel dayanağa dayandığı, hani dayanağı olduğundan çok emin olamadım, güvenemedim vesaire. Böyle hani e, böyle sonrasında da iki yüz üç yüzüncü sayfadan sonra da bence yazar e, çok karışık bir hale getirmiş anlatımını. Çok kopuk, e, sürekli bir yerden bir yere atlıyor. Yani neyi ispat etmeye çalışıyor, neyi anlatmaya çalışıyor. Bir yerden sonra ben aslında kopmaya başladım. Şimdi aslında benim beklentim de biraz kitaptan yanlıştı. Ben Tüfek, Mikrop ve Çelik veya bu kitabı işte biraz araştırdığım zaman böyle tarihsel bir gelişim, tarihte işte şöyle şöyle olaylar oldu, toplumlar da bu şekilde etkilendi ve farklı toplumlardaki etkileri şöyle oldu, işte daha kapalı toplumlar, daha açık toplumlar şu şekilde etkilendi, gelişimleriyle ilgili bunlar oldu vesaireyi daha çok daha sistematik bir şekilde okuyacağımı düşünürken bence çok dağınık bir şekilde okudum. Yani genel olarak da çok sevilen bir kitap ama bana niyeyse aşırı derecede dağınık geldi. Hani bazı insanlar şey demiş, yani ben bunu anlayacak düzeyde olduğumu düşünmüyorum. Ben hiç öyle düşünmüyorum. Bence bunu hani iyi bir okur gayet rahat algılayabileceği bir kitap. Sadece bağlamı koparttığını düşünüyorum. Yani bir yerden bir yere atlayıp, yani şu an biz neyi ispatlamak için bunu okuyoruz? Burada hangi argüman var da bunun karşılığında o argümanın altını doldurmak için şu an bunlar anlatılıyor'yu ben bir noktadan sonra ciddi anlamda kaybettim. Öyle hissediyorum. Daha da önemlisi, dediğim gibi bazı noktalarda e, işin bilimsel dayanağı ile ilgili soru işaretlerim oldu. E, çünkü bunların arkasında da en önemli nedenlerden, yani iki tane nedenim var benim. Bir, e, Jared Diamond aslında bir tarihçi değil. E, ben bunu e, kitabın başında e, kendisiyle ilgili bilgileri okurken fark ettim. Yani kendisi e, şurada sanıyorum, e, nerelerde vardı? Sonunda mıydı yoksa?
Yerde yazarla ilgili bir şey okudum ama şimdi bulamayacağım galiba ama aslında e, Jared Diamond bir biyolog. Bir biyolog olduğu için de haliyle aslında temel belki tarihsel çözümlemelerle ilgili e, yeterli miktarda belki eğitim almamış olabilir. Yani bir profesör, yanlış bilmiyorsam, e, oldukça eğitimli bir insan, kendi alanında e, belki hani isim yapmış biri bile olabilir ama tarihi tarafsız bir şekilde ele alabiliyor olmak, bunun argümanlarını çözümleyebiliyor olmak farklı eğitim gerektirdiğini düşünüyorum ben. Hani tarihi açıklamak sadece işte ben yüz tane kaynak okudum ve bunlardan kendi çıkarımlarım doğrultusunda bunları özetledim ve bu sonuca vardım demek için çok riskli bir alan. Bunu çoğu kişi yapıyor bu arada ki aslında görüyoruz. Herkes bir şekilde bir şey ispatlamaya çalışıyor. İkinci problem de tam olarak buydu aslında. Jared Diamond bence başlangıcında bir argümanla başlamış zaten. Bir şeyi ispat etmeye çalışıyor. Ama her tarih kitabında belki de böyle olabilir. Yani anlatımın arkasında bir argüman ve o argümana cevaplar hazırlamak olabilir. Ama Jared Diamond'ın argümanı en baştan yanlı bir argümanmış gibi geliyor bana. Ne demek istiyorum? Jared Diamond Yeni Gine'de çok uzun yıllar biyolojik araştırmalar yapmış bir adam. Yeni Gine'de de çok yakın arkadaşlıklar, dostluklar kurmuş. Oranın halkını çok çok seviyor. Bu kitapta açıklamaya çalıştığı şey de toplumların, toplumlar neden, ülkeler neden birbirinden farklı gelişmişlik düzeylerinde? Hani hangi avantajlar vardı, hangi dezavantajlar vardı? Açıkladığı e, maddeler bence çok mantıklıydı. İşte iklim, coğrafya, bitki çeşitliliği, hava durumu vesaire, her şeyin tabii ki farklı etkeni var. Hani sosyolojik yapısı, e, kültür, e, şeylerin, e, vatandaşların, o coğrafyada yaşayan kişilerin hayata bakış açısı, her şeyin farklı farklı etkenleri var. Ama bana biraz şey gibi geldi. Hani o coğrafyayı o kadar çok seviyor ki böyle onları kayıracak şekilde hep açıklamaya çalışmış gibi e, geldi bana. Yani benim hissiyatım bu. E, böyle de olmak durumunda değil bu arada. Ben sadece okurken böyle hissettim diyebilirim bu kitapla ilgili. E, bunun dışında kitapla ilgili söylemek istediğim herhangi bir şey var mı? Biraz uzatılmış geldi bir taraftan da. İşte bu sonlara doğru da zaten ben de bir miktar kopmuştum artık. Hani son kısımları da bir miktar tarayarak okudum. Çünkü artık keyif almamaya başlamıştım. Evet, şimdi bu ayki okuma planıma, Kasım ayı okuma planına geçmek istiyorum. Zaten bugün ayın hani sekizi bir, bir şekilde E, pardon yedisi bir şekilde e, zaten hani konu ilerledim bazı kitaplarda. Şöyle kurgu dışı kitabımla başlayayım. Toplumda, e, tarihte, bu kitabın adını her seferinde yanlış söylüyorum. Tarihte toplumsal cinsiyet, neredeyse bitirdim. Yani son iki bölümüm kaldı. Çok keyifli okuyorum. Zaten daha önce ben e, bu yazarın, bu kişinin gerçek bir tarihçi. <laughs> E, başka bir kitabını okumuştum yakın zamanda, Kısa Dünya Tarihi. Çok keyif almıştım o kitaptan. Onun üzerine bu kitabı almıştım. Aynı dil, aynı yapı, aynı temiz akış. Ben oldukça beğen, beğeniyorum şimdilik. Neredeyse bitirmek üzereyim. Yarıladığım diğer bir kitap da sekizinci Hayat. Harika gidiyor bu kitap. Gerçekten hani bu ay başında müthiş kitaplar okudum. Okuyorum şu anda. Yani çok yani kalın bir kitap. Puntoları çok küçük, okuması çok zor ama inanılmaz akıcı gidiyor. Ve bu ay kesinlikle okuyacağım diğer kitap Ayfer Tunç'un yeni kitabı. Koşa koşa hemen gittim aldım. sekizinci Hayatı da biraz o yüzden çabucak bitirmek istiyorum ki bu kitaba başlayabileyim. Hani birkaç gün içerisinde umuyorum sekizinci Hayatı bitirir ve başlarım. Şimdi bir başka arkadaşımla okuyacağım kitap Sırça Fanus. Bu, bu ay epey bir kitap seçtim. Ee, yıllardan beri kitaplığımda sürekli erteliyorum. Çok yakın bir arkadaşımın aşırı derecede sevdiği bir kitap. Hani benim hayatımın kitabı dediği bir kitap. Fakat ben bir türlü okuyamadım. Ona karşı da çok mahcup hissediyordum sürekli kendime. Sonunda bu ay okuyalım dedik. Umuyorum ki e, okuyacağım. Merak da ettiğim kitaplardan bir tanesi. Ve bu ayın e, kitap kulübü kitabı da Saramago'dan Kabil kitabı. Bu da benim çok merak ettiğim kitaplardandı. Biraz böyle tartışmalı, seveni de çok, sevmeyeni de çok şeklinde bir kitap. Bu ay gerçekten bence kaliteli bir okuma planı yaptım diyebilirim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu şekilde geçti Ekim ayım. Umuyorum sizin için de güzel, keyifli okumaların olduğu bir ay olmuştur. E, kitapla, kitaplarla ilgili yorumlarınızı bekliyorum veya farklı bir e, paylaşımda bulunmak isterseniz kendi okuduklarınızla ilgili vesaire yorumlara bekliyorum. Zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.